Bütün hesabını tek bir işlemle kaybetmek istemiyorsan şu kuralı bilmelisin. %2 kuralı. Diyelim ki 10.000 dolarlık bir hesabın var. Bir işleme girdiğinde toplam zararın 200 dolar olmalıdır. Ya da arka arkaya o gün içerisinde 10 farklı işleme girsen de yine toplam zararın 200 doları geçmemelidir. İşte bu %2 kuralıdır. Zaten Forex yapıyoruz. Forex'in amacı nedir? Kaldıraçlı olarak kanal çıkışında kaldıracın gücüyle birlikte 100 dolar ile işlem bittiğinde 300-400 dolar yakalayabilmektir. Eğer ben kanalın hemen altına stop atarsam ve o stop olduğunda tekrardan kanal çıkışında işleme girebilirsem işte bunun ismi pozisyon çevirmek. Bununla birlikte artık ben hedefime ulaşmış, 200 dolar zarar ile 500 dolar 600 dolar kar elde etmiş olurum. Ama %5, %10 risk alırsan 3-4 tane zararlı işlemden sonra hesabının yarısı silinir. Profesyonel traderlar şunu çok iyi bilir. Piyasada kalabilen kazanır. Sonuçta Forex'te fırsat bitmez. Yeter ki paran bitmesin. Sen de %2 kuralını uygula, hesabını hayatta tut.